Herkese merhaba arkadaşlar. Maç arası medyadan. Bugün Galatasaray Juventus maçını izleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi playoff turu. Ee, ben bugün Galatasaray'ın büyük ihtimalle yeneceğini, kendi evinde affetmeyeceğini düşünüyorum Juventus'un. üç iki skor tahminim. Polat Bey'e soralım. Kardeşim senin.
Kardeş. Ben Juventus yani. Ne bileyim Juventus yener gibi geliyor. üç iki de. Juventus ne
Bol gollü geçeceğine eminim yalnız. Kenan ne yapacak acaba?
beş tane gol. Ya beş golün ikisini zaten kenara. Rahat olur.
Arkadaşlar maç başlamak üzere. Şuradan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben bugün bol, geç, bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum. O zaman maça geçebiliriz arkadaşlar.
T R T bir ekranlarından hepinize merhabalar sevgili seyirciler.
Hadi oğlum gol atsın.
Sana bak.
Burası Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park.
Oğlum bu dolu lan.
Şampiyonlar Ligi son on altı playoff turu ilk maçı. Galatasaray Juventus mücadelesi.
Haydi bakalım çıksın takım.
Ben Müjdat Mustafa Muratoğlu bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağım.
Topa bak, topa bak.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi her Şampiyonlar Ligi maçında olduğu gibi yine kapalı gişe ve yine atmosfer, çok yüksek bir heyecan var.
Topu al koçum. Maç.
Rakibimiz Juventus iki bin on üç
Hadi be, bakalım Galatasaray'a başarılar diliyoruz arkadaşlar.
ilk turlarına Galatasaray
İnşallah kazanır. Türkiye'mizi temsil ediyor. Bugün Galatasaraylıyız arkadaşlar.
O zaman Juventus'u yenip eleme turlarına
Tamam.
Ya no,
kalmış Chelsea ile eşleşmiştik.
Tamam güzel.
Bu kez Juventus'la turunda karşı karşıya geliyor.
normalde maç arası medyada takım tutma diye bir şey yok şu an. E, formayı giydik. Şans getirsin diye giydim. Normalde forma çok giymiyorum arkadaşlar.
Juventus
Ayrımcılık olmasın diye her maçta özen göstererek şey yapıyorum.
Daniel Kelly'den ilk düdük ve mücadele başladı. Başarılar Galatasaray.
Hadi bakalım Galatasaray.
Boş oğlum. Okan Buruk. Oyna. Ne yapıyorsun oğlum?
Luka Çipelti. İyi diyor ha.
Korkudan altına yapacak bu adam.
Torreira, Yunus, Yunus Akgün, Gabriel Sara döndü yüzünü.
Hadi oğlum ver oğlum. Ver. Ver. Ver.
Gabriel Sara şimdi Yunus Yunus,
Ver. Ver. Ver.
Ah ulan Yunus be.
Yunus Akgün.
Oğlum Yunus. Yapma böyle şeyler.
Tekrar Turan, Kenan.
Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Evet arkadaşlar, Kenan şu an geliyor.
Lan tut lan tut. Oğlum tut lan.
Ceza alanında Kenan son anda müdahale.
Of.
Davinson.
Aslanım Yıldız.
Şimdi orada Kenan Yıldız araya girdi.
Hadi lan. Hadi lan vur. Vur. Lan vur.
İşte kaldı.
Vur. Gol lan. Kim lan o?
Gol!
Sara mı? Sara mı lan?
Sara.
Sara.
Arkadaşlar.
Sara.
Arkadaşlar.
Gabriel Sara.
Dur oğlum.
İşte baskımız.
Lan.
İşte Osimhen araya girdi.
Dalıyorsun hemen ya.
Nolan
Geçen maçta da aynı ettin ya.
Gol atlar oğlum.
Tam onu söyleyeceğim. Dakikasını söyleyeceğim zaten gol olduğu zaman.
Muazzam bir şut.
Sara'dan. Gregorio Çaresi.
Neyse geçti galiba, gol oldu.
İşte Gabriel Sara.
Arkadaş altta bir yere verdim.
Direkt dibine böyle bırakıyor.
Çok güzel vurdu be.
Harika bir vuruş. Ve şimdi skoru aldık. bir sıfır öndeyiz.
Dur dur yavaş.
Cambiaso.
Haydi oğlum.
Cambiaso.
Tut lan.
Alın lan.
Tut lan.
Sanchez alırsın yavrum.
Araya geldiler.
Hadi tut tut tut.
Ortayı yaptı. Topa vuruş.
Lan lan lan.
Tüh Allah'ım öğretmeni.
Belliydi.
Arkadaşlar Juventus şu an on beşinci dakikada gol attı. Şu an skor durumu bir bir. Oğlum baya gelmişler lan bunlar da, baksana.
Bir anda çoğaldılar.
Kalabalık taraftarı.
Evet, var yani. Türkiye'den de var öyle.
Diğer kabuk
Almancılar falan.
Ama canım İtalya, İtalya yakın zaten Türkiye'ye uçarlar.
ceza alanına girişleri çok fazla ya.
Bunlar zengindir hepsi.
Ligde sürekli bu şekilde devre bozan bir isim.
Lan İrfan şey, Oynadı, Uğurcan.
Burada öne çıktı. Kafayı vurdu.
Uğurcan yüzünden oldu lan.
Koopmeiners tamamladı.
Çabuk açtı golünden gol bu. Sen yine esnemiyorsun.
Biri kurtardı, iki kurtaramadı.
Gabriel Sara hala gerisinde. Sara. Sara zorladı Osimhen'e kazandırdı.
Oba!
Osimhen adam havada şut çekti lan.
Uzaklarda bir anda kaleyi yokladı Victor Osimhen.
Allah Allah. Ha yani duvara kadar ayol.
Yunus baskı istiyor. Roland Şalay da geldi o baskıya Kenan Yıldız.
Tut.
Boşta kaldı top Koopmeiners'te.
Tut lan, al al vur al.
Locatelli araya girdi. Gabriel Sara.
Ver araya.
Sara şimdi Victor Osimhen
Ver ver vur Osimhen.
Ah lan ah.
Gregorio. Köşeye doğru vurdu ama Gregorio yetişti bu topa.
Ben boşuna boşuna almadık ya.
Ya oğlum Osimhen güzel oynuyor lan.
Bu saatten sonra oynayamaz. Erhan'dan geçemez, aklıma da hiç geçemez.
Gabriel Sara. Torreira. Tek top Torreira'da.
Ya oğlum indi Süper Lig'den bahsediyorsun ya.
Araya giriyor Kelly. Locatelli pasını verdi.
O ne lan?
Koopmeiners.
Stoperler bir işe yaramıyor.
Bir kez daha Koopmeiners.
Lan tut! Tut!
Koopmeiners.
Ana!
Aynen, gol yedik arkadaşlar. Dakika otuz bir, Juventus iki bir öne geçti.
otuz ikinci dakika.
Belliydi.
Mateo Koopmeiners yine.
İkinci dakikada da bir gol daha attı.
iki bir öne
Arkadaşlar ben üç iki diyordum ama maçın gidişi, git, e,
Gol daha attı.
McKennie Koopmeiners hareketlendirdi.
konuşamadım yani. Gidi, ay neyse ya, gidişatı çok kötü gidecek. Hani bol gollü geçecek dediğimiz gibi.
Dakika kaç oldu Allah'ım? Kenan nerede? Kenan yok ha sahada.
Zaten bir kere hata çıktı, ondan kere yok.
Bu golde iki bir öne geçti Juventus. Sara yerden uzun Yunus Akgün.
Ya sen de
Yunus!
Yunus lan, Yunus lan.
lan lan iki oldu oğlum.
İyi vurdu Yunus.
Kardeşim bak iki oldu, iki iki.
Kartını Gregorio.
Kaleci azıcık mal gibi bir tip var lan.
Hadi çek vur.
Ortayı yaptı.
Vur kafayı.
Ceza
Vur. Lan oğlum senin ayağının ben dengesine tövbe estağfurullah ya Resulallah.
dışarı. Uzak nokta Roland Şalay son anda hamlesini yaptı.
Bak şimdi bak. Bak. Bak vuruşa bak.
Dışarıya ve
Kaf
Ayağının üstüyle niye vuruyorsun topu?
sevgili seyirciler bu pozisyonla önemli Yunus.
kafa atsa goldü lan.
Ya kafa ya biraz daha yapamaması lazım.
Torreira şimdi sağ
Yatsa gol diye.
Salah'ı boş iş ya.
kanadımızda maç arasındayız Barış Alper.
Barış Alper bir bacak arası. Barış Alper sıyrıldı.
Çek, vur. Aç ortayı.
Gerisinde kalan
Arkadaşlar şu an ikinci yarı başladı.
Lan.
Ceza alanına indiğinde araya doğru kaldı.
Dakika kırk sekiz, biraz geç girdik ya, olsun.
Aç, vur, vur.
Barış Alper.
Allah.
Gol!
Allah.
Long.
Attı. Çak bebeğim.
Duvardan iki iki.
Helal sana olan.
İkinci beraberliği yakaladık.
Oğlum bunu biraz daha iyiydi.
Lua'da.
Vur, vur. Bak İrfan Can'ın şey ne İrfan Can ya?
Çok etkili vurdu Barış
Aklıma da Kasımpaşa maçından İrfan Can diyorum herkese ya.
<laughs>
Alper.
Uğurcan'ın yaptığı hatanın aynısını yaptı.
Gregorio.
Kaleci mal oğlum bunları. Şu an, şu an iki iki arkadaşlar skor hala dakika elli sekiz.
Hadi lan Galatasaray.
Şimdi Yunus Barış.
Ba- Galatasaray bayağı bir yükleniyor.
Barış Alper Kabal'ın üzerine üzerine.
Ben dediğim gibi hala bol golü geçecek bol.
Kullandı Barış Alper yerde kaldı.
Heh. Öyle ölmez. O adamın orada ölmesi lazım.
Dışarıda gitti.
Penaltı, penaltı yok abi.
Sarı kart Juan Cabal.
Kartı. Diğer maç, diğer maçta olmayacak kardeş.
Cambiasso'dan sonra Juan Cabal'a da sarı kartı çıkarttı. Barış Alper o da ceza alanına başlıyor.
Üç defa sarı kart oldu herhalde. Değil mi?
Olmaz oğlum, bir sarı kart gelir mi?
Kırmızı göstermiş.
Juan Cabal'da Barış'ta yok.
Yok.
İki sol bekini de
Bak bu Barış, Barış'ı da Immobile'si, Rafa Silva'sı derken herkes dövüyor ya.
Oha oha adam ne yapmış lan?
Sara topun başında.
Sara oğlum hiç sen Ronaldo da vur vur
Lorenzo ve Gabriel Sara.
Odun avradını.
üf üf
Gole bak, gole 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 Sanchez.
nasıl bir kafa.
Gol, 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 gol.
Helal lan sana. Oğlum sana seviyorum ben ha.
üç oldu üç.
Peş peşe buluyoruz golleri. Peş peşe.
Oğlum dokunmasa da golmüş. Bak.
Harika çevirdi Gabriel.
Vallahi dokunmasa da golmüş. Değil mi?
Gol sevincini
He, dokunmasa da golmüş baba. Ama yok, kaleci tutabilirmiş. Bir ihtimal varmış da.
Tutacakmış oğlum, atlamış oraya.
Uğurcan.
İndi. Ha, koş.
Barış Alper, Barış Alper.
Ya bak.
Şimdi Barış Alper. Elini cebine götürdü. Sarı kart.
Al.
Kırmızı mı?
Bak. İkinci mi o? Aynen öyle, ikinci sarı var.
Ve kırmızı kart.
Yeah, diğer maça ceza.
Barış Alper.
Kaldı on kişi.
İlk yarıda Cambiasso.
Ne yapıyor bunlar sabahtan beri? Bu Barış Yunus'u derken tuttuğunu yatırıyor bunlar.
Juan Cabal, Barış Alper.
Oha adam ayağını gevmiş bile, gevmiş.
Leroy Sané, Barış Alper'i düşürdü. Bir kez daha Leroy Sané.
Sane gidiyor.
Elektrik halinde Leroy Sané kazandırdı Jakobs'a.
Oğlum sana gol atar mısın?
İsmail Jakobs yerden çevirdi Jakobs.
Ayakop gidiyor. Vur. Çevir. Vur.
Barış Alper. Barış Alper Osimhen.
Kim vurdu? Oğlum tutun lan.
Duran
Al o topu, al topu, bakma bakma al.
Osimhen geldi. Osimhen dokundu.
Vur, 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 vur.
Gol!
Ya ya.
Lan lan cangıdı cangıdı.
Ve gol!
Yavrum benim be.
Victor Osimhen.
<laughs>
Anana uğradığını dört iki oldu, dört iki oldu.
Yine baskı, yine gol.
dört iki Galatasaray önde. Beklemedim bir gol yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum daha iyi.
dört iki. dört iki. Osimhen bir anda çıktı ortaya.
Dakika kaç?
Dokundu topa.
Bilmiyorum ki, bakmadım ben.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Osman sana fazla asist yapıyorum ha. İkinci asist yap herhalde.
Çekti topu Gabriel Sara açtı oyunu.
Dakika seksen.
Noah Lang. Jakobs indirdi geldi içeride Osimhen Icardi.
Ne, ne haber?
Noah Lang'dan Jakobs'tan
Çeviremezler daha da.
beş dört falan biterse bir de oğlum.
Lang.
Yok lan ne beş nikah gayrı.
Gabriel Sara bir kez daha Lang.
Oğlum dört üç oldu. Ama Juventus sana çeviremez ha.
Wilfred Singo vuruşu.
Uf.
Oğlum o top
Singo.
Dışarı çıktı top.
girer miydi girerdi valla.
Geçen sene Monaco'da buralarda nefes bir golü vardı Singo'nun.
Aynı golü geçen sene atmış Monaco'da. Monaco'ymuş şu an anladım.
Şampiyonlar Ligi'nde
Aha.
Aha Sacha Boey geliyor.
Eren ve Boey.
Gençler.
Eren Elmalı Sacha Boey geliyor.
Maç bakalım neler yapacak.
Kiralık yeri, kiralık yeri geldi arkadaşlar bu arkadaş bu, bu arada.
Yapabilir.
Bayern Münih'e biliyorsunuz zamanında otuz beş milyon euroya gitti bu beyefendi.
Eren ve Noah Lang.
Lan gitti. Lan da
Büyük
Oğlum keşke Süper Lig Beşiktaş'a geleydi la bu çocuk.
Alkışlarla
lan lan.
He la.
kenara geliyor Noah Lang. Sacha Boey oyunda.
Sacha Boey.
Gerçi Beşiktaş nasıl alsın ki? Galatasaray kadar param vardı bizde.
Kim ya?
Bizde
Kim ya?
Galatasaray da
Lang'ı mı diyor?
Wilfred Singo.
e,
Alır doğru niye? Lang kaç lira aldı?
Davinson.
on bir, on iki mi on üç mü?
Oha. Kiralıklar mı oğlum lan?
Davinson pasını verdi.
Kiralık mı o? Bilmiyorum.
Şık bir dokunuş şimdi.
Kiralık. Hayır lan.
Leroy Sané, Victor Osimhen
Aldı herhalde.
Hadi Osman, hadi Osman.
orada.
Lan gol at.
Osimhen içeri doğru.
Oğlum Osman boş yere artık.
Oğlum
Allah Allah. Herif girdi iki dakika sonra gol attı lan.
Gol, gol, gol.
Yok lan daha ya.
Nereye geliyor lan bu?
Tarihi maç.
Ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun lan? Dayı.
Tarihi maç beş iki.
Konuşuyor.
Sacha
Sapladılar Juventus'a, Juventus'a.
beş.
Kim artist yapıyor? Kim artist yapıyor bu?
Ne İş lan. Ne yapıyor lan bu birilerine gol yapıyor.
İtalyan Monaco maçı.
Allah çözemedim. Birine el gol yapıyor.
Gençler kime şey yaptı şimdi?
İşte Sacha Boey.
Oğlum Osman ya da Icardi yapsa neyse diyeceğim.
İşte Osimhen.
Acaba niye yapıyor ki?
Orada Sacha Boey
He?
Ne Icardi'nin bir kam var biliyor musun?
muazzam bir gol.
Teknik direktörü aşağı.
Victor Osimhen, Lloyd Kelly sırtla aldı topu.
Niye?
Osimhen'i bir ara şey, antrenmandan kovmuş.
Sacha Boey uzak direğe mükemmel.
Icardi ile
O zaman buna da bu.
çıkıyor.
Demek ki buna da bir garaz var bana.
Icardi takımdan çıkıyor. Tamam mı? Satıyorlar Icardi'yi.
He.
Teknik direktör diyor ki
Sacha Boey. Osimhen.
kanlı diyor, serter, serserinin birini diyor elinden kurtardım diyor.
Osimhen Boey topu gönder boşa.
Vur lan, vur lan, vur, vur.
Topu orada. Orada. Topu
Sen ayağını dengele oğlum hiç şey ya.
Ah be. Bugün bir bugün bir aşkın olayım diyemeyeceğiz yanıma.
Ya ne aşkın olayım baksana Icardi'nin top veriyor oğlum.
Bir kez daha. Ali Benden
Osimhen zaten iki tane asist yaptı.
Abo! Juventus'un götüne vurdular.
Tarihi zafer.
beş iki Juventus'u yendi adamlar.
Galatasaray beş, Juventus iki.
beş iki yendi.
Saçya ne oldu lan? Bu sapladı mı?
Helal olsun Galatasaray.
Arkadaşlar buradan Galatasaray taraftarını ve Türkiye'mizi temsil ettiği için tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. beş ikilik bir skor.
Allah Allah,
Osimhen'in oğlu var lan. Lan kucağında kızı ya. Maç bitti şu an. Galatasaraylı kardeşlerimizi ve Türkiye'mizi temsil ettikleri için tebrik ediyoruz. Bugün Galatasaraylıydık. Galatasaray yardı geçti vallahi Juventus'un içinde. beş tane sapladı Juventus'e. beş tane. beş tane. Vallahi maç hakkında konuşmak gerekirse. Oğlum o yayınlar niye bir şeyden izledik ya, antrenman bölgesinden. Maça mı daldılar, ne oldular? Yayıncı kuruluşuna.
Ya abi şeyin kafasını yaşadım bunlar.
Yayıncı kuruluşuna ne oluyor arkadaş? Boşuna mı para veriyor millet bu tabi spora mabi spora ya? Vallahi şikayetçiyiz. Diğer maçlarda böyle yapma abi ya. Ta şeyden antrenör şeyini, o oyuncu koltuğu olan yerlerden maç izlettiler ya.
Direkt buradan çıktık maç izledik kardeş.
En az iki dakika
Kendimi golbede sandım.
en az iki dakika oradan izledik ya. Bir, bir buçuk iki dakika. Vallahi maç görüşüm böyle yani. Polat Bey siz ne diyorsunuz beyefendi?
Vallahi benim maç görüşüm çok şaşkın. Galatasaray yenmez diyordum ben.
Oğlum ben de yeniliyordum ama bugün üç iki dört iki.
Benim mi tahminim öyle üç kere türlü Galatasaray şey diyor.
Ama ben bir şeyle yendim abi. Taraftarın etkisi çok yok.
Oğlum Kenan hiçbir şey yapmadı. Herifin ayağına iki kere top geldi. İkisinde de boş geçti lan. Bir tane asist yapaydım bari oğlum lan. Bir de bunlar kırmızı kart yedi. Yani Juventus bugün sahada yoktu. Yoktu yani. O iki gol için sadece bir oynattılar bir. Bir de ilk yarı başladığında işte ilk on beş dakikada bayağı bir bastırdılar dedim. Juventus geliyor. Aynı Manchester United miydi lan o?
Hangisi?
Maç, en son maç yaptı bunlar. City miydi?
Manchester City.
Manchester City ile yaptılar maç. Onun gibi olacak dedim. Evet, beş bitirdi. Ben iki bir bile bitebilir diyordum ilk yarı, ikinci yarı başladığında.
Ama kendi evindeydi. O Manchester kendi evinde. Manchester City kendi, kendi evindeydi ya. Bir de onun etkisi olmuş abi. Ama taraftar altmış bine yakın, elli bine yakın taraftar vardı ya. Taraftarın etkisi de almış olabilir.
Vallahi Galatasaray oynadı ya bugün.
Galatasaray rakibi kim olacak? Liverpool, Liverpool mu acaba?
yüzde yüz Liverpool olacak. İntikam maçı var. Liverpool.
Başka öteki, öteki kimdi lan? Tottenham mıydı?
Tottenham. Tottenham mıydı lan?
Olabilir.
Tottenham lan.
Ne bileyim ben bilmiyorum ki, ikisinden biri herhalde.
Böyle kırmızı kuşlu bir şey vardı herhalde. O Tottenham olması lazım.
Hatırlamıyorum ki.
Tottenham mı lan? Şey olmasın lan. Lan oha Tottenham oldu.
Bilmiyorum valla. İkisi kaldıydı en son çünkü.
Vallahi arkadaşlar kısa kesmek lazım. Çok uzatmayalım. Boş konuşmayalım. Juventus sahada yoktu.
Oğlum her an yıktılar adamlar.
Galatasaray ya da sildi Juventus sahadan yani.
Bir de e, yirmi beş Şubat şey maçında, gelecek maçta adamların iki tane sol bekini, iki sol bek bir de ötekini Barış hepsini cezalandırdı amına koyayım.
E, dört tane sarı kart var. Onlarda iki tane Galatasaray'da var. Bir tane kırmızı kart var onlarda. Yani beş sarı bir kırmızı.
İki, iki, iki cezalıları gitti adamların diğer maça.
Allah saçma sana.
Ben şeye de şaşırdım ya, hiç Kenan oynamadı ya. Acaba Kenan Türkiye şey değil mi? Yormadan şey mi yapmadı acaba?
Ne bileyim kardeş yani Bilmiyorum Kenan. Garip yani. Oğlum Kenan kardeş bunu yapma ya. Semih senden daha çok daha iyi oynardı yani. Şimdi gelseydi karşımıza.
Vallahi bilmiyorum.
De sen bilin neyse.
Evet arkadaşlar. Ee, diğer maçlarda Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Şuradan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Saplamaya devam. beş tane.
O zaman iki yap lan, ben iki yapmayacağım.
İki ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapacağım?
beş yap. beş yapacağız oğlum işte. beş yap sen beş.
Evet ben beş işte beş. Galatasaray'ların beşi iyi hatırlar. Burada böyle bunda. Dur nerede lan sen? Buradan beş. Al sana beş. <laughs> Bak bu da burada al sana beş.
Kapak.